Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz tekrardan. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere YouTube kanalıma yüklemiş olduğum videoların altına gelen yorumları cevaplandırıyordum. İlk kısmı bitirdim. Şöyle YouTube kanalımın topluluk bölümünü açmak istiyorum. Hangi yorumlar gelmiş, bu yorumlara cevap vereyim. Öncelikle iki tane yorum dikkatimi çekmişti. Birisi bu. Artı on sekiz işkence ne alaka dayı diyen genç arkadaşımıza cevap olarak bu videoyu hazırladım. Sonuna kadar da gitmedik. Çünkü insanların duyguları, aklı, ruhu böyle şeyleri kaldırmıyor. Kaldırmaması da gerekir zaten. Bunlar insanın kalbini karartan şeyler. Önceki videoda anlattıklarım, gösterdiklerim. Dolayısıyla normalde mahrem bir klasördü. Ama çok soru geldiği için ve gösterilmesi de uygun olacağı için ben açtım, gösterdim içinde ne olduğunu. Normalde arkadaşlar bilgisayar ortamı, telefon ortamı insanların özelidir. Burada yer alan her dosya benim şahsıma özeldir dostlar. Ancak ben size ne dedim? Ben sizin bilgisayarımda görmenizi istediğim dosyaları siz görüyorsunuz zaten. Normalde ben video çekerken birçok kişisel bilgilerin bulunduğu dosyayı gizliyorum. Anlatabiliyor muyum acaba? Ha, dikkatimden kaçmış dosyalar olur mu? İnsanlık hali olabilir ama şimdiye kadar elhamdülillah olmadı. Böyle bir şey olduğunda sizin hemen uyarıp videoyu ne yapmanız lazım? Gizliye çektirmeniz, kaldırtmanız lazım. Abi burada böyle bir eksik var, sen şurayı kes demen lazım. Böyle bir şey olursa. Ama olmadı. Olmaz da Allah'ın izniyle. Çünkü azami dikkat gösteriyorum bu mevzuya. Bununla beraber insanların özellerini paylaşmasını da doğru bulmuyorum. Mesela bazı insanlar her türlü özelini paylaşıyor. Yediğini paylaşıyor arkadaş. Affedersin, ee, karısının, kızının fotoğrafını ulu orta paylaşıyor. Yatak odasını paylaşıyor. Arkadaşlar bunlar mahremdir. Bunların paylaşılması yasaktır. Yanlıştır. He, insanların değer yargıları değişiyor. Mesela ateist ile Müslümanın inandığı şey farklı oluyor. Dolayısıyla paylaşımları da değişiyor, farklı oluyor. Ama yine de halkın ahlakını bozması açısından böyle şeyler kötü. Bunu belirtmiş olayım bu videoda. Şimdi kaldığımız yerden yorumlara devam edelim. Şöyle kendi YouTube kanalımın topluluk bölümünü açayım ve hangi yorumlar gelmiş onlara sesli bir şekilde cevap vereyim. Videodan sonra da yazılı olarak zaten kendilerine cevap vereceğim. Şimdi bu videoda yaklaşık on dakika on iki dakika sürebilir. Belki biraz uzayabilir, bilmiyorum. Şimdi artı on sekiz işkence ne alaka dayı diye soran arkadaşımıza cevap verdik geçen videoda. Normalde göstermeyecektim ama çok soru gelince çok böyle sakıncalı bir dosya olmadığını, klasör olmadığını göstermek açısından videosunu yaptım arkadaşlar. Adres vermedim. Herhangi bir şekilde nasıl ulaşacağınızı göstermedim.
Sadece böyle sansürsüz videoların, sansürsüz kaza, katliam videolarının internette olduğunu ve bunlara ulaşılabildiğini bilin istedim. Tamam. Bunlar internette gerçekten var ve ulaşılabiliyor. Ulaşmayın, denemeyin. Tamam. Sebebi de bu. Az önce gösterdiğim gibi. Psikolojim bozulsun, kafam atsın diyorsanız, kalbim kararsın. Hodri meydan. Zaten o zaman Allah'tan korkmuyorsan her dilediğini yap sözü var ya. Aynı yere gidiyor yani. Dışarıda sapıklar da her şeyi yapıyor. Ama ne oluyor? Suç işlemiş oluyor. Günaha girmiş oluyor. Kendi psikolojisini bozuyor. At Parse Guy nickli arkadaş hata veriyor demiş. Şu e, sonundaki şu nick ne anlama geliyor bilmiyorum da bakmak lazım. Yine P C Building Simulator iki Türkçe yamanın altına diyor hata veriyor. Kardeşim yanlış işlem yapıyorsundur. Bu konuda çok fazla takılan oldu. Bazıları kendisi çözdü, bazılarına ben yardım ettim. Özel olarak beş on dakikalık bir süre içerisinde müsait olduğum bir zamanda. Lakin herkese özelden yardım edecek vaktim yok. Ve herkese de özelden yardım etmem gerekmiyor. Öyle bir zorunluluğum da yok. Bunu belirtmiş olayım. Ama işlemleri yanlış yapıyorsun. Onu söyleyeyim. O yüzden hata alıyorsun. Ayrıca bilgisayarın özellikleri neler? Driverların hepsi kurulu mu vesaire bilmiyorum. Dolayısıyla tam detay vermediğin için tam manasıyla yardımcı olamam. Yani dediğim gibi muhtemelen bir yerlerde hata yapıyorsun, ondan olmuyor. yüzde doksan dokuz. yüzde birlik bir ihtimal var olmaması için. Yanında bir eleman vardı. Karısıyla boşanmıştı. Onunla alay eder gibi takılıyordu. Aynı zamanda Gario Savan'ı sevmem, etmem. Ama karısına adamlığa yakışmayacak küfürler ediyordu. Kendi başına gelince neden kanalını kapatıyor? Ya kardeş, deveden büyük fil var. Kibirlenmeyeceksin. Şimdi bu yorum ile ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Söyleyeceğim şey şu olacak. Gayet net. Bilmediğiniz hususlarda lütfen konuşmayın arkadaşlar. Kadir abinin kanalı kapatmasının sebebi özel bir mevzu. Ben bunun hakkında bilgi sahibiyim ama burada anlatamam. Sadece Kadir abiye hayır dua edin. Bu kadar söyleyeceklerim. Tamam. Bu soruyu soran, bu yorum yapan kimmiş? Simple Harmonia kırk on altı. Nickli isimli. Yavuz Baba kırk beş kırk beş sormuş ki Kral, Kadir abiye ne oldu? Haberim var mı? Kanal kapalı. Haberim var. Bilgim de var. Gayet iyi bilgim var. Ancak bilgi veremiyorum. Özel alan arkadaşlar. Öğrenirsiniz vakti gelince. Özel alan diyorum adam, adam hala soruyor ama ben merak ettim mi? Arkadaşım her şeyi merak etme. Tamam. Bazı soruları arkadaşım yok edeceğim. Tamam. Özel alan diyorum. Bak ne diyorum? Sır. Tamam. Sır anlatılır mı insanlara? Anlatılmaz. Dolayısıyla ben de anlatmıyorum.
Kendisi YouTube'a geri döndüğünde sizlere gereğini anlatacaktır. Tamam. Bu konuda benden bilgi beklemeyin. Abi tamam da nasıl sileceğiz? Ne yapacağız yüklediysek? Ender Duder nickli arkadaşımız. Steam her oyunu ücretsiz oyna. Steam Tools kullanmayın. Arkadaşlar bununla ilgili de çok güzel bir video hazırladım. Onu da inşallah bu hafta içerisinde yayınlayacağım kanalda. Bu bağlamda bu videolardan sonra bu Steam Tools videosu yayınlanacak. Steam Tools nasıl kullanmalıyız? Kullanılabilir mi? Çok soru geldiği için riskleri neler? Ben Steam Tools'te virüs var derken haklı mıyım, haksız mıyım bunu göreceksiniz videoda. Tamam. Net bir şekilde göstereceğim. Ki gösterdim yani. Videoda gösterdim de editleyeceğim, yükleyeceğim. Orada net bir şekilde göreceksiniz. Tamam. Evet. Yine War Thunder en iyi ve zevkli anlar. Kola, kolaj, kesitler, videolardan kesitler. As oyuncu neden hesabını kapattı? Diyoruz ya, karısıyla ayrılmıştı. Ondan olabilir belki. Arkadaşlar bu bilgiyi böyle kendisi vermek istedi. Ancak siz böyle bilin ama öyle değil. Söyleyeyim. Ben de kaç gündür videolarını arıyorum. Öğrendiğim iyi oldu. E, aynen öyle. Ne diyor? Yapacak bir şey yok dostlar. Aynen. Bak bu çok güzel. Yapacak bir şey yok. Dua edin sadece ya bu kadar adama. Diğer militarist kanallara göz atabiliriz. Doğru. Tabii. As oyuncu kadar bilgili biri yok. Buraya katılmıyorum. As oyuncu kadar bilgili biri var. Ama YouTube'da tanklar ile ilgili Türkçe içerik üreten biri yok. Bak ne diyorum? YouTube'da tanklar ile ilgili bilgi bağlamında Kadir abi kadar detaylı bilgi ve içerik üreten biri yok. Türkçe. Yoksa Kadir abiden daha bilgili YouTube'da yabancı kanallar var arkadaşlar. Nasıl yok? Veyahut da Kadir abiden daha bilgili mühendisler var. Bizzat silahları yapanlar, tankları yapanların kendileri varlar ya. Dünyada yaşıyor bu adamlar. Yani YouTube'da olmayabilir. Adamın zaten baş mühendistir bilmem nedir. YouTube'la ilgilenecek vakti yok yani. Tutup da YouTube'da nasıl yapılır bunun videosunu mu çekecek? Ayrıca bazı şeyler gizlidir. Paylaşılmaz. Anlatabildim mi? Yani Kadir abiden daha bilgili biri yok. Kadir abi kadar bilgili biri yok demek yanlış. Buna katılmıyorum. Askeri konularda diyor bir de. Arkadaşım Kadir abiden askeri konularda bilgili biri var. Levent Özgül abi bunun örneği. Uçaklarda daha bilgili Kadir abiden. Askeri alanda değil. Tank konusunda nadirdir diyeceksin. O zaman doğru. Bu yoruma katılmıyorum. Bu kısmına katılmıyorum. Geri kalan doğru tabi. En iyi ve güvenilir crack oyun siteleri nelerdir? FitGirl var. Full Oyun İndir var. Oyun İndir Club var. Ee, internetten açıp gösteririm ama şu anda aklıma gelenler bunlar. Onun haricinde e, çeşitli torrent siteleri var. Oyunları indirebileceğin. Tek tek isim vermeyeyim. Bakarsın.
Evet. Abi ben birkaç defa kullandım. Ne yapabilirim şimdi? Önerim varsa sevinirim demişsin. Önerim var. Steam Tools'u kullandıysan Revo Uninstaller Pro var solda bende. Revo'nun Uninstaller'ının Pro olmayan ve ücretsiz versiyonu da var. Bu ücretsiz versiyonu indirip Steam Tools'u kaldırabilirsin. Steam Tools'u kaldırdıktan sonra antivirüs kurabilirsin. Dünyaca ünlü Kaspersky var, Bitdefender var. Bunları kurduktan sonra tarat bilgisayarını. Steam Tools kullandığın hesabından çıkış yap, yeni hesap aç. Böyle yapabilirsin. Format atman gerekmez. Steam Tools üzerinden gelen oyunlarda genelde reklam virüsü vesaire oluyor. Botnet çok nadir. Dediğim gibi crackli oyunlarda da aynı şekilde. Steam Tools dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsin. Ama crackli indirmeyi ben öneririm. Daha güvenlidir. Crackli oyunlarda genelde reklam virüsü olur. Antivirüsle kullanırsan hiçbir sıkıntı olmaz. Bunun ile beraber genelde diyorum ama. Spesifik virüsler çıkabiliyor. Dikkatli olacaksın. Bilinçli bir kullanıcı olacaksın. Bunun ile beraber e, botnet virüsleri de var. Bunlara karşı daha dikkatli olacaksın. Eğer benim param yok, para yatıramıyorum diyorsan. Abi Kaspersky Total iyi mi? Tabii ki dünyaca ünlü yılların antivirüs firmasıdır. ESET, Bitdefender bunlar on numara firmalardır. Bunları kullanabilirsin. ESET birazcık darboğaz eder seni. Ama benim tavsiyem Kaspersky iyidir yani. Tek eksisi Rus merkezli. Yani hiçbir antivirüs firması dediğim gibi hükümet baskı yaptığı zaman verileri vermiyorum diyemez. Veriyor ama veriler şifreli olduğu için kimse ulaşamıyor. Hükümetler bile mesela Rus devleti Kaspersky'dan sizin bulut sunucusunda tuttuğunuz dosyaları, şifreli dosyaları istese Kaspersky verir. Ama dosyalar şifreli olduğu için kimse açamaz. Hatta bu konuda kendileri bile kendi yaptıkları bulut sistemine erişemezler arkadaşlar. O şekilde şifrelemişler yani. Bunu belirtelim. Oyunu Epic'ten satın aldım. Oyunu açmaya çalıştığımda yükleme ekranında kalıyor demişsin. Öncelikle bu laptopundan, masaüstü bilgisayarından veya e, bilgisayarda kullanmış olduğun driver veya programlardan kaynaklanıyor olabilir. Detayları bilmeden bir şey diyemeyeceğim sana. Abi ben de indirdim. Kütüphanede on taneye yakın oyun var. Farkında olmadan sonra Steam Tools'u komple sildim. Windows Defender üzerinde güvenlik taraması yaptıktan sonra hala kütüphanede oyunlar duruyor de, diyor. Kütüphanemde oyunları indirsem bir şey olur mu? Hala kütüphanemde. Evet. Oyunları indirsem bir şey olmaz. Ama e, Windows Defender'ın yanına dünyaca ünlü, düzgün, sağlam bir antivirüs kurabilirsin. Panda olabilir, Avira olabilir. Avira'yı çok önermem ama Kaspersky veya Bitdefender kurabilirsin. Et Gonnannow elli sıfır sekiz isimli bir YouTube kullanıcısı. Şu programa virüs diyenlerin bir tanesinin bile kanıt gösterdiğini görmedim. Neymiş abicim? Çinliler yapmış da virüsmüş. Bak sen ya. Allah Allah.
Bu hafta Steam Tools ile ilgili videoyu yayınlayacağım. Orada virüs total sonuçlarına bak bakayım virüs mü değil mi? Ayrıca indirirken Bitdefender bir tane virüs engelledi siteden. O sitelerden size bir sürü virüs bulaşıyor. Senin haberin bile yok. Virüs yokmuş. Cahil herif. Git önce öğren bilgisayar kullanmasını gel. Ha, klavyede tuşa basmayı bilmiyorsunuz ya. Şimdi konuşturacaksın beni burada. Onunla ilgili video yaptım. Yükleyeceğim, merak etme. Steam Tools ile ilgili virüs var mı yok mu göreceksin o zaman. Zincir Bozan. Nickli bir YouTube kullanıcısı. Abi gerçekten haklısın. Virüs daha Defender çalışmadan antivirüs sildi. Bu. Allah'tan hızlıdan ağı kapattım da sakın yüklemeyin. Arkadaşlar virüs var zaten. sekiz tane virüs buluyor orada. Virüs totalda. Ayrıca virüs sadece Steam Tools'te yok. Steam Tools'e indirmiş olduğunuz dosyalarda virüs olabiliyor. Mesela benim o videoda indirdiğim dosyalarda virüs çıkmadı. Doğrudur. Ama virüs olabiliyor. Dikkat edeceksiniz. Yusuf O V beş U Z. Abi üç dört hafta kullandım. Şu an sildim. Virüs ne olur? Cevap verir misin? Virüs olmaz. Antivirüs kurtar at dediğim gibi. Steam'i kaldır. Steam Tools'u kaldır. Steam'i kendi sitesinden indir. Orijinalini kur. Yeni bir hesap aç ve yeni bir hesapla çifte doğrulama, çift faktörlü doğrulama ve şifre yöneticisi programlarıyla kullan. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Çok e, için kurtlandıysa format atabilirsin. Moshi K S bir Q Z isimli. Abi benimki de disk error Enemy H Q veriyor. Bakmamız lazım. Disk error Enemy H Q. Videoda söylediğim şeyleri aynen uyguladım mı? C'ye vesaire kurdum mu bilmiyorum. Hangi siteden indirdin? Hangi paket? Önemli. Benim verdiğim dosyayı mı indirdin? Hocam peki farklı bir P C'den yapıp üstüne ona format atsam ana P C'den bu oyunları oynayabilir miyim? Hesabına girmeyi dene. Hesabında duruyorlarsa indirip oynayabilirsin güvenle. Farklı bir P C'den bunu yapıp ana P C'den oynasam bir sorun olur mu? Aynı zamanda yan hesapta yapsam bunu. Ana P C'den hesaba girersen sorun olmaz. Sadece hesaba Steam Tools olmadan. E, yan hesapla yapabilirsin tabi. Boş hesapla. İkincil hesabınla da satın almış olduğun oyunlar oynarsın. Yapılabilir. Hocam S V A Tools ikide bir sorun var mıdır? Vardır. Steam Tools ile aynı şekilde e, düşünüyorum. Onun ile ilgili de. Yani Steam Tools neyse S V A Tools de farklı renkli bir versiyondur. Onu belirtmiş olayım. Aynı şekilde OxyTR'de demiş ki Online Fix hakkında ne düşünüyorsun? Online Fix hakkında şöyle söyleyeyim.
Ee, online özelliği olan oyunları private sunuculara, private online sunuculara bağlamayı sağlayan bir web sitesi, bir uygulama, bir program. Dolayısıyla böyle düşünüyorum kısacası. Aynı şekilde Steam Tools gibi düşündüğümü söyleyebilirim. Kısaca böyle. Bütün yorumlarınızı cevapladım. Bu videodan sonra da nasipse yazılı olarak tek tek cevap vereceğim. Burayı boş bırakmam. Dediğim gibi bir hafta on gün içerisinde yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Müsait bir vakitte. Her zaman vaktim olmuyor. Kısaca böyleydi. Umarım yararlı ve faydalı olmuştur. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.